Ben dediydim babana da dinlemedi. O teyzen olacak karı torunu yaptırdı, koydu kapının önüne.
Kayın! Seni kalktı.
Baba, baba dur.
Çıkın! Bir barnak boyunla babaya kafa tutuyorsun. Sen pencerelerde alemin erkeklerine göz süzüyorsun.
Teyzesi derdi değil mi bunu?
Ha teyzesi dedi. Aradım sordum o söyledi.
Tövbelerin tövbesi, yalan konuşuyor orospu. Onun derdi başka. Oğlu aldı hevesini, attı kızı başından.
Lanet olsun size be. Ne haliniz varsa görün. La bana bak. Sakın o pici buraya getirmeyi düşünmeyesin ha. Hayat değil burası. Sen de yediğin ekmeğin hakkını vereceksin. Ben kodumun yerinde.
Bebeğimi anasız koydular.
Kız kalk bir somun ekmek getir.
Domates doğruyorum ana.
Kız kalk.
Bir de kaşık getir, misafirimiz var.
Tamam baba.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam Mahir'im gel.
Eyvallah.
Geç otur şöyle. Hala geçmiş olsun.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
Bugünümüze şükür.
Geç otur Dilber. Haydi.
Mahpus damındaydım Dilber. Sahip çıkamadım sana. Düşemedim peşine. Duydum evlenmişsin. Çocuk da yapmışsın. Olsun. Bağışlayacağım ben seni. Kız vallahi içimde kin yok.
Hadi öp kocanın elini.
Haydi. Ha şöyle. İyi o zaman ha. E haydi o zaman yek. Afiyet olsun.
Ver hele ver bakayım sen. Mahpus damında en çok bunu özlüyorsun ha? E tabi. Anca mercimek fasulye ha? Al kız Dilber. Afiyet olsun.
Mahir bak o arayan tarzıdır o. Bizim Mustafa emminin cücüğü getir.
Hoş geldin Dilber. Bana bir kahve dök de içek.